İkinci Kongresi ve devam eden barış sürecine ilişkin İlke TV'nin sorularını yanıtlayan HDP Eş Genel Başkanı Cahit Kırkazak, PKK'nın ciddi bir adım attığını söyleyerek aynı ciddiyeti ve somut adımları devletin ve devlet yöneticilerinin de atma zamanı gelmiştir dedi.
PKK'nın 6-7 Mayıs'ta gerçekleştirdiği 12. Kongresinin yankıları devam ederken gözler bundan sonra atılacak adımlara çevrildi. Son yaşanan gelişmeleri İlke TV'ye değerlendiren Halkların Demokratik Partisi HDP eş Genel Başkanı Cahit Kırkazak, PKK'nın kongresini toplaması barışın yanı başımızda olduğunu gösteriyor dedi.
Ulus devlet anlayışından bu yana yaklaşık 200 yıldır bu coğrafyada ve özellikle son 100 yıldır inkarla birlikte çok büyük sıkıntılar, çok büyük acılar yaşandı. Büyük haksızlıklar karşısında önemli itirazlar, önemli direnişler de oldu. Ve sonuçta gelinen günümüzde Ahmet abinin de belirttiği gibi hayırlı cumalar ve hayırlı günler aslında yaşıyoruz. Toplum yararına, toplum lehine. Kürtler bu coğrafyada 100 yıldır 1918 ve 1923 sürecinde uzlaştıkları toplumsal sözleşme ya da toplumsal uyum çerçevesinde bu sınırlar içerisinde bu toprakta, ortak vatanda kendi değerleri, kendi kimlikleriyle yaşama taleplerinin ötesinden başka bir talepleri yoktu. Kürtlerin bu talepleri ya da kendi statüleri konusunda söz sahibi olmak istemeleri bu ülkenin sınırlarıyla ilişkin kesinlikle bir sorun değildir. Yani birlikte yaşama açısından daha da bir teminattır. Bu açıdan yani PKK'nın Sayın Öcalan'ın çağrısına cevap vermiş olması, somutlaştırmış olması, yol haritası belirlemiş olması, takvim belirlemiş olması aslında barışın yanı başımızda, hemen yanımızda olduğunu gösteriyor.
Sürece ilişkin tarafların adım atılsın çağrılarına dikkat çeken Kırkazak, 2013-2015 sürecini hatırlattı.
2013-2015 süreçleri yaşandı. 2013-2015 sürecinde kim daha önce adım atacaklar neredeyse kurban edildi denilebilir belki de. Ama belli ki şu anda PKK o süreçten bir deneyim çıkarmış. Çatışma çözüm dönemlerinin atipik bir örneği olarak en başta kendini feshetmeye hazır olduğunu ifade ediyor. Türkiye Devleti'nin de bu 2013-2015 sürecinden ders çıkarmış olmasını diliyoruz ki artık sen adım at ben adım atayım yarışından ya da dayatmasından vazgeçilmesi gerekiyor. İpe unu sermekten vazgeçmek gerekiyor.
Kırkazak, toplumun tüm kesimlerine büyük sorumluluklar düştüğünü ifade etti.
Türkiye toplumunda şunu söyleyelim. Bu toplum toplumsal bir barışı, yani bu barış toplumun barışıdır. Toplumsal bir barış olacaktır. O nedenle toplum örgütlenerek her iki tarafı da ortak zeminde, demokratik zeminde, barış zeminde buluşmayı teşvik etmeli, yönlendirmeli, hatta zorlamalı. İşte toplumun süreci takip etmesi ve süreci sahiplenmesini söyleyebiliriz. Bu tür süreçler ne kadar seri, ne kadar ciddi yaklaşımlarla ve seri ve somut adımlarla ilerlenirse o kadar az akamete uğrar, o kadar az provokasyonlara uğrar.
PKK'nın fesih ve silah bırakmasına ilişkin konuşan CHP lideri Özgür Özel de süreçte hiçbir aktörün dışlanmaması gerektiğini söyledi. Toplumsal mutabakatın önemli olduğunu belirten Özel, yasal düzenlemeler için meclise adres gösterdi ve meclis komisyonu kurulmasını talep etti.
Bu soruların birçoğunun cevabı bizde yok. Çünkü
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, PKK'nın fesih kararına ilişkin açıklamalarda bulundu. Soma katliamının yıl dönümünde ilçede düzenlenen anma programına katılan CHP lideri Özel, Now TV'de gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Özel, sürecin toplumsal mutabakatla yürütülmesi gerektiğini belirtti.
bu meselenin bir kişi, iki kişi, bir parti, iki parti değil, toplumsal mütabakatla çözülmesi lazım diyor. Toplumsal mütabakat arandığında herkesin rıza göstereceği, kaybedenin olmayacağı, herkesin çözüm konusunda bilgi sahibi ve mutabık olacağı bir yöntem öneriyor. Dünyada silahlı ve çatışmalı süreçleri başarıyla çözüme ulaştırmış olan örneklere bakılıyor ve burada başarılı olmayan bir şey var. Siz toplumun bir kısmını, partilerden birini ya da birkaçını dışlarsanız, kendinize ait ajandalarınız varsa, gizli pazarlıklar yürütüyorsanız bu iş başarılı olmuyor.
Süreçle ilgili mecliste komisyon kurulması gerektiğini söyleyen Özel, komisyon içinde yasal düzenlemenin yapılması gerektiğini belirtti.
Yasal diyorum, soruyorlar anayasa değişikliği olsa, biz anayasa değişikliğinde yokuz diye ilk günden söyledik. Çünkü anayasa değişikliği farklı pazarlıkları gündeme getiren, tuhaf ve samimiyet sorgulatan bir mesele. Bugün Türkiye'de bu sorunu çözmek için ihtiyaç olan şey kanunları çıkarmak, mevcut kanunları düzgün uygulamak.
Özel ayrıca toplumsal mutabakat vurgusu yaptı.
Toplumsal mütabakat aranacaksa işte o zaman o mecliste kurulacak komisyona, masaya, siyasi partilerin yasa yapacakları komisyonlara mutlaka başta şehit aileleri, gaziler, bu süreçten zarar görmüş herkesin katılıp bu insanların olurunun
Evet, CHP Genel Başkanı Özgür Özel bu açıklamaları Manisa Soma'da yaptı ki Soma katliamının yıl dönümü nedeniyle orada bulunuyor ve tam da şu dakikalarda katliamın yıl dönümü nedeniyle bir açıklama yapıyor. İzleyelim.
bu şekilde dul bırakanları, çocukları babasız bırakanları da aramıza tekrar gönderdiler 5'er buçuk günle. O yüzden bakın Soma'da herkes hak, hukuk, adalet diye bağırıyor. Bizim yeminimiz var, andolsun bu dava bir daha görülecek. Suçlular cezasını çekecek. Sadece ve sadece bu Meselede madeni işletenler, düzgün denetlemeyenler falan değil. Bu davayı adalet yerini bulmasın diye müdahale edenler, Yargıtay'da heyet değiştirenler, o alınan kararı bozanlar ve suçluların arkasında durup mağdurların arkasında durmayanlardan hesap sorulacak. Siyasi bağlantılarından hesap sorulacak. Sakın rahat etmesinler. Az kaldı. Bir dahaki seçime kadar zamanları kaldı.
Evet, Soma maden katliamının 11. yıl dönümü değerli izleyenler ve bu nedenle bugün orada bir anma etkinliği gerçekleştiriliyor. Hayatını kaybeden 301 maden işçisi anılıyor ve bununla birlikte tabii ki bu 11 yıllık süreçte gelmeyen adalet taleplerini de bir kez daha oradan duyuyoruz. Şu anda bu görüntüler Manisa'dan canlı olarak ekranlarınıza yansımakta, birlikte izliyoruz değerli izleyenler. 301 maden işçisinin isimlerinin yazılı olduğu bir pankartın arkasında bir yürüyüş gerçekleştirilmekte. Orada CHP Genel Başkanı Özgür Özel'i de görüyoruz ki biraz önce kendisinin de bu katliamla ilgili sorumluların cezalandırılmamasıyla ilgili tepki sözlerini de canlı olarak zaten duyduk, ekranlarınıza getirdik. Tabii başta orada yakınlarını kaybedenlerin aileleri olmak üzere çok sayıda yurttaş da bu anma etkinliğinde, anma yürüyüşünde şu anda yer alıyorlar. Ve sessiz bir yürüyüşle birlikte 301 maden işçisi işte katliamın 11. yılında da bir kez daha anılıyor diyelim. Şimdi peki neler olmuştu? Bu yürüyüşü burada bırakalım. Bir hatırlatalım sizlere. Cumhuriyet tarihinin en büyük iş cinayeti olan Soma maden katliamının yıl dönümü, evet. Soma Holding'in işlettiği Eynez'deki kömür ocağında 13 Mayıs 2014'te bir yangın çıktı. 301 maden işçisi karbon monoksit zehirlenmesinden yaşamını yitirdi. Soma'da yargılanan hiçbir sanık tutuklu değil. Davanın avukatlarından Selçuk Kozağaçlı ve Can Atalay ise çeşitli gerekçelerle cezaevinde tutuklu. Ailelerin acısı ise hala taze ve adalet arayışları da sürüyor.
Cumhuriyet tarihinin en büyük iş cinayeti olarak kayıtlara geçen 301 işçinin yaşamını yitirdiği Soma katliamının yıl dönümü.
13 Mayıs 2014'te Soma Holding'in işlettiği Soma Kömür İşletmelerinin Eynez'deki kömür ocağında vardiya değişikliği yaşandığı saat 15.10 sularında yangın çıktı. Yangın sırasında 787 işçi maden ocağındaydı. 301 işçi karbonmonoksit zehirlenmesinden yaşamını yitirdi. 162 işçi yaralandı. Soma'da sık sık meydana gelen iş kazalarının araştırılmasını isteyen önerge ise katliamdan 15 gün önce mecliste AK Parti milletvekilleri tarafından reddedilmişti. Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebi üzerine hazırlanan bilirkişi raporu 301 madencinin yaşamını yitirdiği katliamın önlenebilir olduğunu tespit etti. Rödovans kiralama sistemi ile taşeronlaştırmanın önü açıldı. Böylece katliama da kapı aralandı. Soma katliam davasında ailelerin avukatları düşük maliyet yüksek kar anlayışının işçilerin hayatını kaybettiğine dikkat çektiler. Avukatlar bu nedenle katliamda sorumlusu olan siyasi ve idari yöneticilerin de yargılanmasını istedi. Patron Can Gürkan 18 Nisan 2019'da yurt dışına çıkış yasağıyla tahliye edildi. Yargıtay 12. Ceza Dairesi 30 Eylül 2020'de Akhisar Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği ve İstinaf Mahkemesi'nin onadığı kararı bozdu. Sanıkların olası kastla 301 kez öldürme ve 162 kez yaralama suçundan cezalandırılması istenmişti.
Hiç kimse yoktu. Sadece aileler vardı.
2021'in Şubat ayında tutuklu Ramazan Doğru, Akın Çelik, İsmail Adalı hapis yattıkları süre göz önünde bulundurularak Soma İnfaz Savcılığı tarafından serbest bırakıldı. Böylece davada tutuklu sanık kalmadı. Dava dosyasını takip eden ailelerin avukatlarından Selçuk Kozağaçlı ve Can Atalay ise Silivri'de bulunan Marmara Cezaevinde tutuklu.
Bizim davamız asla kirletilmesine izin vermeyeceğiz. Teşekkür
29 Nisan'da Soma 2. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen davada 28 kamu görevlisinden 10'u beraat etti, 18'ine ise 5 ay ila 6 ay 7 gün arasında hapis cezası verildi. Mahkeme çıkışında aileler avukatlarla birlikte açıklama yaptı. Soma'da adaletin sağlanmadığını bir kez daha dile getirdiler.
Aksaray'da 4 yıl doğru bir
Madenci ailelerin acısı hala taze. Ailelerin adalet arayışları sürüyor.
istediğimiz adaleti bulamadık.
Evet, ailelerin adalet arayışı sürüyor demeye devam edeceğiz. Siyasetçilerden de bu yönde açıklamalar duyduk. Soma katliamının 11. yıl dönümünde adalet evet yok. Siyasi partiler de katliamda yaşamını yitirenleri andılar. Ve işte o anma açıklamalarında da adalet talebi bu yılda öne çıkan başlık oldu.
Adaletsiz geçen 11 yıl. Soma katliamı. 301 madencinin yaşamını yitirdiği katliamda yaşamını yitirenler bu yılda unutulmadı. Siyasi parti ve genel başkanlar katliamda yaşamını yitirenleri andı. DEM Parti Emek Komisyonu katliamın yıl dönümü dolayısıyla açıklama yaptı. Açıklamada gerçek adalet yerini bulana kadar, işçiler güvenli ve demokratik ortamda çalışma koşullarına erişinceye kadar emek, demokrasi ve barış mücadelemiz sürecek denildi. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan ise Soma'da yaşanan bir kaza değil katliamdı ifadelerini kullanarak yaşamını yitirenleri andı. Anma için Soma'da olan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de 301 madencimiz bugün de mücadelemizde yaşıyor. Unutmadık, unutturmayacağız paylaşımı yaptı. Emek Partisi yaptığı açıklamasında AK Partili yıllarda en az 2100 madencinin iş cinayetlerinde öldüğünü hatırlatarak Soma düzeni de saray iktidarı da son bulacak, işçi sınıfı kazanacak ifadelerini kullandı. Türkiye İşçi Partisi ise saray rejiminin özetidir. 11. yıl dönümünde failler dışarıda, işçilerin avukatı Can Atalay ise Silivri'de. Adalet mücadelemiz sürecek, katiller mutlaka hesap verecek diyerek katliamın yıl dönümünde Can Atalay'ı hatırlattı.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Mart ayına ilişkin ödemeler dengesi istatistiklerini yayımladı. Buna göre Türkiye'nin cari işlemler hesabı Mart ayında 4 milyar 87 milyon dolar açık verdi.
Cari denge Mart ayında 4,1 milyar dolar açık verdi. Merkez Bankası tarafından açıklanan ödemeler dengesi verilerine göre Mart 2025'te cari işlemler hesabı 4 milyar 87 milyon dolar açık verdi. Anadolu Ajansı Finans Ödemeler Dengesi beklenti anketine katılan ekonomistler, cari işlemler hesabının Mart ayında 3 milyar 936 milyon dolar açık vereceğini tahmin etmişti. Yani cari açığa ilişkin Mart ayı verileri beklentileri aştı. Bu dönemde altın ve enerji hariç cari işlemler hesabında ise 1 milyar 971 milyon dolarlık fazla oluştu. Ödemeler dengesi tanımlı dış ticaret açığı Mart'ta 4 milyar 840 milyon dolar oldu. Yıllıklandırılmış verilere göre Mart ayında cari açık yaklaşık 12,6 milyar dolar olurken ödemeler dengesi tanımlı dış ticaret dengesi de 58,1 milyar dolar açık verdi.
Aynı dönemde hizmetler dengesiyle ikincil gelir dengesi sırasıyla 61,8 milyar dolar ve 398 milyon dolar fazla verirken birincil gelir dengesi 16,7 milyar dolar açık verdi. Mart ayında doğrudan yatırımlar kaynaklı net girişler 338 milyon dolar olarak kaydedildi. Portföy yatırımları Mart ayında 3,55 milyon dolar tutarında net çıkış kaydetti. Resmi rezervlerde ise bu ay 15,13 milyar dolar net azalış oldu.
Yüksek yem maliyetleri, düşen alım gücü ve artan hayvan fiyatları kurban pazarlarını olumsuz etkiledi. Kurban Bayramı'na az bir süre kalırken üretici ve esnaf satışların durma noktasında olduğunu belirtti. Üreticiler emekliler için şunu söylüyor: maaşlarıyla ancak horoz keserler, tavuk keserler.
Vallahi yeme göre ucuz. Ama vatandaşa göre pahalı gelir.
Kuzular, keçiler, inekler. Doğudan kuzeyden hayvanlar Kurban Bayramı için pazarlara yığıldı. Pazarlarda sessizlik hakimken üreticiler ise geçen yıl olduğu gibi bu yılda dertli. Kurbanlık satan üretici ve esnaf satışların durma noktasında olduğunu belirtti.
Pazarda şu an iş yok. Memnun değil tabii, yüksek geliyor ama üreticiye sorarsan o da az diyor. İşte üretici az diyor, alan çok diyor. Biz de ortadayız. Emekli daha hiç gördüğümüz yok. Hep esnaf, mesnaf, emekliler daha yanaşamıyor.
Hayvan sahipleri alım gücünün olmadığına dikkat çekti.
Alım gücü yok kardeşim. Alım gücü yok. Soruyor geçiyor. Üretici bitti. Bakıyorsun kuzu 550 bıçak. Bir bakıyorsun 500'ü düşmüş. Yem çuvalı haftadan haftaya artış. Yani yapacak bir şey yok. Yarına güven yok.
Diğer üreticiler ise maaşların düşük olduğunu ifade etti.
Milletin alım gücü yok. 700 liradan bir çuval, 700-750 lira bir çuval yem. Kesemez. Nasıl kessin abi? 15 lira maaş alacak. Nasıl 15 lira kurban alsa nasıl kurban kesebilecek? Ne, bir ay ne yiyecek içecek?
Yani alım gücü yok. Ne yapacak millet? Karnına mı dövecek, kurban mı alacak, hayvan mı kesecek? Doğru değil mi?
Üreticiler fiyat artışının sebebini yem fiyatlarına bağlıyor.
Üretici, yani çiftçi de haklı. Yem pahalı. Yem olmuş 700-800 bin lira.
Üreticiye göre emekliler ancak horoz kesebilir.
Yok, millet bitik durumda şu an. Herkes artık son günlerini yaşıyor. Emekli bitmiş durumda. Asgari ücretli bitmiş durumda. Yani bu yıl çok zor. Adam emekli maaşında anca horoz keser, tavuk keser.
Televizyon dedi ki el tutmayın dedi.
Bu arada Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek İngiltere'nin başkenti Londra'ya gitti. Şimşek yatırımcılar ve finans dünyası temsilcileriyle bir araya gelecek.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, İngiltere'nin başkenti Londra'ya gitti. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan edinilen bilgiye göre Şimşek'in temasları 15 Mayıs'a kadar sürecek. Yatırımcılar ve finans dünyası temsilcileriyle buluşacak Şimşek, Türkiye ekonomisinin mevcut durumu ve reform programına ilişkin yatırımcılara sunum yapacak. Şimşek, Avrupa'nın önde gelen yatırım bankalarından BNP Paribas'ın düzenlediği Türkiye konferansına da katılacak. Şimşek, daha sonra yatırımcı gruplarıyla birebir görüşmeler yaparak orta vadeli program, mali politikalar ve yatırım fırsatları hakkında değerlendirmelerde bulunacak. Bakan Şimşek, Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'nın yıllık toplantısına da katılacak.
Hazirun.
Ve Guvernörler Kurulu genel oturumunda başkan yardımcılığı pozisyonunu üstlenecek. Bakan Şimşek'in Londra temasları kapsamında mevkidaşlarıyla ikili görüşmeler yapması da öngörülüyor.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Suudi Arabistan'da 3 gün sürecek Orta Doğu turunun ilk ayağı olan Riyad'da masada 1 trilyon dolarlık silah ve yatırım anlaşmaları var. Trump havalimanındaysa Veliaht Prens Muhammed Bin Selman tarafından karşılandı.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Oval Ofis'te ikinci defa göreve başladıktan sonra ilk resmi yurt dışı seyahatini Orta Doğu'ya gerçekleştiriyor. Sabah erken saatlerde Suudi Arabistan'a inen ABD Başkanı Trump'ı havaalanında Veliaht Prens Muhammed Bin Selman karşıladı. 13-16 Mayıs tarihleri arasında 3 ülkeye ziyarette bulunacak olan Trump'ın Riyad'daki gündeminde 1 trilyon dolarlık anlaşma var. Suudi Arabistan'ın ardından Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmesi de beklenen ABD Başkanı Trump, bu ülkelerden petrol fiyatlarını düşürmeleri yönünde talepte bulunabilir. 3 günlük Orta Doğu turunun ana gündem maddelerinin ekonomik işbirliklerini arttırmak ve yeni yatırımları teşvik etmek olduğu belirtilirken, Suudi Arabistan'da büyük bir anlaşma yapılması halinde ise Suudi Arabistan'ın küresel rolünün değişmesi de bekleniyor.
78.si düzenlenen Cannes Film Festivali bugün başladı. 24 Mayıs'a kadar sürecek festival bu sene kıyafet kısıtlamalarıyla da gündeme geldi.
Sinema dünyasının en prestijli etkinliklerinden Cannes Film Festivali 78. defa sinema severlerle buluşuyor. Festival için hazırlıklar yapıldı. Cannes sokakları afişlerle donatıldı. Festivalin açılış töreni öncesinde sinema yıldızları Martinez Otel'de düzenlenen akşam yemeğine katıldı. Festival kapsamında ünlü aktris Angelina Jolie, Trophée Chopin ödülünün vaftizannesi olarak belirlendi. Jolie, 16 Mayıs'ta Carlton plajında düzenlenecek törende genç oyuncular Marie Colomb ve Finn Bennett'e ödüllerini takdim edecek. Konuyla ilgili hislerini aktaran Jolie, genç sanatçılarla tanışma ve onların olağanüstü işlerine tanıklık etme fırsatı bulacağım için çok heyecanlıyım dedi.
I saw an early work.
Öte yandan festival bu sene kırmızı halıda giyilen kıyafetlere getirilen kısıtlamalarla da dikkat çekti. Festival yönetimi kırmızı halıda ve festivalin diğer herhangi bir bölgesinde çıplaklığın yasak olduğunu duyurdu. Hacimli kıyafetler, özellikle de uzun bir kuyruğa sahip olan tasarımlar, konukların kırmızı halıdaki akışını engelleyen ve salonlarda oturmayı zorlaştıran kıyafetlere de izin verilmediği bildirildi. Film galalarına katılan kadınların uzun elbise, erkeklerin ise smoking giymesinin gerekli olduğu belirtildi. Jüri başkanlığını Fransız oyuncu Juliette Binoche'un üstlendiği Cannes Film Festivali 24 Mayıs'a kadar sürecek.
Şimdilik veda edelim. Saat başında kaldığımız yerden devam edeceğiz.